Hey amigos, Che Guevara. Ey yaban gülü, ihaleye var mısın? Karşıdan bakma öyle Türk milletine, daha fabrika satacak mısın? Karşıdan bakma Türk milletine öyle, daha fabrika satacak mısın? Seni gidi çapkın bakışlı, Sisilona'yı kaldıracak mısın? Seni gidi çapkın bakışlı, Sisilona'yı kaldıracak mısın? Haydi Tayyip'im hasta kaldır, haydi gülüm dansa kaldır. Anneni Atatürk çiftliğine gönder, orayı da yabancılara satsın. Anneni de fabrikalara gönder, Yahudilere peşkeş çeksin. Kaldıramazsan kaldırırlar Tayyip Usta, kandıramazsan kandırırlar gülüm. Senden iyi Vahdettin olur gülüm. Hadi gülüm aşka kaldır. Habire bir vatandaşı içeri tıktır. Tıktıramazsan tıktırırlar gülüm. Seni gidip padişah niyetli, vahşi diktatörüm benim. Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Yumuşak sözler benden arkadaşlar. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak neredeyse. E, habire bir Kur'an okutuyoruz her yerde. Babam belki bu sevdamıza karşı çıkacaksa sen yine de bastır. Bastıramazsan karakolu bastırırlar gülüm. Benim Tayyip'im mis gibi kokuyor. E, bahsettiğin gibi kokuyor aynı. Padişah'tan, e, Mustafa Kemal'den kaçıyor. Haydi aşkın aşka kaldır. Haydi gülüm dansa kaldır. E, kaldıramazsan kaldırırlar gülüm. Gülüm beni dansa kaldır. Söyle gülüm, fabrikalara satmaya var mısın? Hor gibi yakıyor dudaklar.
Kaldıramazsan kaldırırlar gülüm.